Merhaba sevgili arkadaşlar. Eşitsizliğin üçüncü videosuyla birlikteyiz. Bu video biraz zor sorulardan oluştu. Onun için ilk birkaç soruyla biraz zihin jimnastiği yaptırmak istedim size. Birinci sorumuzla başlayacağız ama yukarıda önce bir bilgimiz var. Yukarıda bize ne anlatıyor? Diyor ki pozitif sayıların pozitif kuvvetlerini aldığınızda bu sayılar arasındaki sıralamayı bozmamış olursunuz. Şimdi birinci sorumuzla başlayalım. <clears throat> Gördüğünüz gibi eşitsizliğin her iki tarafında mutlak değerli ifade var. Yani bunların pozitif olduğunu biliyoruz. O zaman kuvvetlerini aldığımız zaman aradaki sıralamayı bozmayız. Mutlak değeri etkisizleştirmek için her iki tarafın karesini alabiliriz. Her iki tarafın karesini aldığımızda x kare eksi altı x artı dokuz büyük eşittir. Buradan da x kare artı iki x artı bir elde ederiz. Bunu düzenlediğimizde burada x'leri bir tarafta toplayalım. sekiz x kalır. Burada da dokuz eksi birden sekiz kalır. Yani buradan da x küçük eşittir bir elde ederiz. Şimdi ikinci sorumuza bir bakalım. İkinci sorumuzda yine mutlak değerli bir ifade var ama bu sefer dikkat ederseniz eşitsizliğin her iki tarafı pozitif değil. Yani her iki tarafın kuvvetini alıp düşünemeyiz. Onun için şöyle yapalım. Mutlak değerli ifadenin kritik noktasına göre çözüm yapalım. Mutlak değerli ifademizin içini sıfır yapan yani kritik noktası eksi iki. Onun için şöyle çözüm yapalım isterseniz. Eğer x eksi ikiden daha büyük olursa mutlak değerin içerisi pozitif olduğu için olduğu gibi çıkacaktır. Burası x artı ikiye dönüşür. Büyük eşittir iki x eksi üç. Bunu düzenlediğimizde x'leri bir tarafta topladık. Bunu bu tarafa attık. X küçük eşittir beş. Bu ne anlatır? Biz eksi ikiden büyüklerde çözüm arıyorduk. Bize beşten küçük x sayılarının sağladığını söyledi. Yani şu bölge bizim çözüm kümemiz. Eksi ikiden küçüklerde çözüm yapalım. O zaman burası e, içerisi eksi olacağı için eksiyle çarpılıp çıkacaktır. Eksi x eksi iki büyük eşittir iki x eksi üçe dönüşür. Yine x'leri bir tarafta toplarsak üç x küçük eşittir e, bir olur. X küçük eşittir bir bölü üç olur. Bu ne anlatıyor? Biz eksi ikiden küçük reel sayılara bakıyorduk. bir bölü üçten küçük olan tüm reel sayılar bu bölgedeki bu eşitsizliği sağlıyor anlamına geliyor. O zaman bu bölgenin tamamı bu eşitsizliği sağlar. O zaman çözüm kümemiz x küçük eşittir beş olur. <clears throat> Evet, bir sonraki sorumuzda yine mutlak değerli bir ifade var.
Burada bir önceki videodan şunu biliyoruz. Her iki taraf pozitif olduğu için bunların eksi birinci kuvvetini alabilirim. Yani bunları taklattıralım. X eksi iki bölü üç küçüktür iki oldu. Eşitsizliğin her iki tarafını üç ile çarptığımızda da mutlak x eksi iki küçüktür altı oldu. Yine bir önceki sorudaki gibi bakabilirsiniz. Ee, ya da direkt şunu e, eksi altı ile içerisinin eksi altı ile altı aralığında olduğunu kullanabilirsiniz. Buradan eksi dört küçüktür x küçüktür sekiz elde edildi. Buradaki x tam sayılarının toplamını istiyor. Yazalım. Eksi üç, eksi bir, eksi bir, e, sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi var. Yalnız bunları toplarken şuna dikkat edeceğiz. Orijinal ifadede e, x eşittir iki değeri paydayı sıfır yaptığı için x eşittir iki değerini kullanamazsınız. Dolayısıyla kalanlar sadece bizim çözüm kümemizin içerisinde yer alıyor. Şurada negatiflerden eksi altı var. Burada pozitiflerden bir ile birlikte yirmi altı var. Bunları topladığımızda yirmiyi elde etmiş oluruz. Evet, burada biraz kafanızı karıştıracak sorular var. Onun için çok dikkatli düşünün ve videoyu durdurup önce kendiniz ne olduğunu anlamaya çalışın isterseniz. Yukarıda bir eşitlik, bir de bunlar arasındaki sıralamayı gösteren bir eşitsizlik verilmiş. A'nın en küçük tam sayı değeri kaçtır diyor. Şimdi şu e, eşitlikte ben B ve C'den kurtulmam lazım ki A ile ilgili net bilgiler elde edeyim. Peki bunlardan nasıl kurtulabilirim? İsterseniz şunu yapalım bu eşitsizlikte. Bunun ne anlama geldiğini tartışalım. Yukarıda B ve C gördüğümüz yere A yazalım. Şimdi bunu yaparsak ne oldu? A hem B'den hem C'den büyük. O zaman iki bölü A yerine iki bölü B'yi iki bölü B yerine iki bölü A'yı kullandığımda şunu elde etmiş olurum. Siz kesrin paydasını büyüttüğünüz için bu sayı daha küçük bir sayı olur. Yani iki bölü A iki bölü B'den küçük. Aynı şey üç bölü A'nın üç bölü C'den küçük olduğunu da gösteriyor bize. O zaman artık ben bu eşitliğin sol tarafını küçültmüş oldum. Burayı küçülttüğüme göre artık burası bir bölü yirmiden daha küçük olacaktır. Dolayısıyla işleme devam edersem altı bölü A küçüktür bir bölü yirmi. Her iki e, takla attıralım. A bölü altı yön değiştirdim. Büyüktür yirmi. Buradan da A büyüktür yüz yirmi oldu. A'nın en küçük tam sayı değeri yüz yirmi bir olur. Tabi burada şunu da düşünebilirdiniz. Böyle çözümler de yapabilirsiniz. Ee, bir de şöyle bir bakalım.
Bunlar birbirlerinden farklılar ama eğer hepsinin birbirine eşit olduğunu varsaysaydım, yani hepsi A eşittir B eşittir C eşittir K olsaydı, bir bölü K artı iki bölü K artı üç bölü K eşittir bir bölü yirmi. Burada işlemi devam ettirdiğinizde K'nın yüz yirmi olduğunu görecektiniz. O zaman şöyle bir yorum yapmış olurdunuz. Eğer hepsi birbirine eşit olsalardı K yüz yirmi oluyordu. Yani A da B de C de yüz yirmi oluyordu. E, A bunlardan büyük olmak zorunda olduğu için A da yüz yirmiden büyüktür diyebilirdiniz. İkinci sorumuzda ifadelerimiz yine aynı ama bu sefer C'nin en küçük tam sayı değerini soruyor bizden. Ee, şimdi bir, bir önceki soruda bunlar birbirine yaklaştığında hepsinin yüz yirmiye yaklaştığını gördük. Yani aslında C'nin üst sınırı yüz yirmi. Bizden en küçüğü istediği için farklı bir e, düşünce geliştirmemiz lazım. Şimdi burada bir bölü A var, iki bölü B var, bir de üç bölü C var. Eşittir bir bölü yirmiymiş. Dediğim gibi hepsi birbirine yakın olduğunda C yüz yirmiye yaklaşıyor. Aslında bu bize C'nin üst sınırının yüz yirmi olduğunu gösterdi bir önceki e, sorudan. Şimdi biz C'yi küçültmek için ne yapmalıyız? C'yi küçültmek için şu kesirlerin değerini küçültmemiz lazım. Yani siz A'ya ve B'ye çok çok büyük reel sayılar verdiğinizde, yani A'yı ve B'yi sonsuza yakın değerlerle e, eşleştirdiğimizde, burada bir bölü A'nın sıfıra çok yakın, yine iki bölü B'nin de sıfıra çok yakın sayılar, e, ol, e, sayılara dönüştüğünü görürsünüz. Eğer bunlar sıfıra çok yakın sayılarsa, ki bunu elde etmek için isterseniz sıfır artı diye gösterelim bunları. Bunlar sıfıra çok yakın sayılarsa o zaman üç bölü C, burası sadece pozitif ama çok küçük bir sayı olduğu için bir bölü yirmiden daha küçük olacaktır. Taklattırdığımızda C bölü üçün yirmiden daha büyük olduğunu, C'nin de altmıştan daha büyük olduğunu görürüz. Bizden C'nin en küçük tam sayı değerini istemiş. O zaman burada altmış bir olacaktır. Yine aynı soru. Bu sefer B'nin en küçük tam sayı değerini soruyor. Bir önceki sorumuzdan da şunu elde etmiş olduk. C altmış ile yüz yirmi aralığındaydı. Yine aynı şeyi düşünelim şimdi sevgili arkadaşlar. Eğer bunlar birbirine yaklaştırdığımızda hepsi birbirine yakın ve hepsi yüz yirmi oluyor. Dolayısıyla ben B'nin en küçük tam sayı değerini istiyorsam yine bunları birbirine yakın seçmeyi düşünmemem lazım. Öncelikle yine şu bir bölü A'dan başlayalım. Yine burayı A'yı sonsuza yakın değerler verelim. O zaman burası sıfırdan büyük, çok küçük bir sayıya dönüşecektir. Dolayısıyla iki bölü B artı üç bölü C yine bir bölü yirmiden daha küçük olacaktır. Şimdi çözüme birinci sorudaki gibi devam edeceğiz. Ee, biz B ile ilgili bilgi istiyorsak C'den kurtulmaya çalışmamız lazım. Dolayısıyla isterseniz yine C yerine B yazalım ve bunun ne ifade ettiğini düşünelim. C yerine B yazdık. Şimdi üç bölü C mi daha büyük, üç bölü B mi daha büyük? B C'den daha büyük olduğu için üç bölü B daha küçük bir kesirdir üç bölü C'den. E o zaman ben yine sol tarafı küçültmüş oldum. E bu bir bölü yirmiden küçüktü. Halen bir bölü yirmiden küçük olmaya devam ediyor o zaman. Bir sıkıntı yok. Eşitsizlik bozulmadı. Buradan da beş bölü B'nin bir bölü yirmiden küçük olduğunu anladık. E, bunu da düzenlediğimizde taklattıralım. B bölü beş büyüktür e, yirmi. Buradan da B büyüktür yüz olur. Yani en küçük tam sayı değerimiz B için yüz bir olacaktır. Evet, bu sorumuz biraz daha karışık bir soruymuş gibi gözüküyor. X sıfır ile üç aralığında bir sayı, Y de bir ile üç aralığında bir reel sayı. Burada bir ifade verilmiş. X, Y artı x artı y artı bir bölü x artı y artı iki ifadesinin değer aralığını sormuş. Şimdi sevgili arkadaşlar, burada tam bölünme gerçekleşiyor mu bir bakıyorum. Bu buna tam olarak bölünmüyor. Ee, polinom bölmesi yapamıyorum. Dolayısıyla soruya şu an yaklaşmakta zorluk çekiyorum. Peki şunu gördünüz mü? Üst tarafı çarpanlarına ayırdığınızda burası x artı bir ile y artı birin çarpımı durumunda aslında. Alt tarafta dikkat ettiyseniz x artı bir ile y artı birin toplamı. Yani biz bu ifadeyi aslında tersini düşünsek, takla attırsak basit kesirlerine ayırabiliriz. Ne demek istiyorum bir bakalım. Soruya şöyle girelim. X y artı x artı y artı bir bölü x artı y artı iki ifadesi a olsun. Dediğim gibi polinom bölmesi yapamadığım için buna ihtiyaç duydum. Bunu takla attıralım. X artı y artı iki bölü x y artı x artı y artı bire dönüştürdüm. Bu da bir bölü a'yı veriyor. Şimdi biz bir bölü a'nın ne olduğunu biliyoruz. bir bölü a'nın şurada e, toplamlarının ve çarpımını gördüyseniz eğer, burası x artı bir ile y artı birin çarpımı, bu x artı bir ile y artı birin toplamı. Dolayısıyla bu bir bölü x artı bir ile bir bölü y artı birin toplamı şeklinde yazılabildiğini biliyoruz. Tekrar kontrol edebilirsiniz bakın. X artı bir ile y artı birin toplamı paya gelecek. Çarpımda paydalar olacak. O zaman ben x, bir bölü x artı bir ve bir bölü y artı birin değerlerini kullanarak bir bölü a'yı bulabileceğim. Şimdi önce şuraya bir bakalım. Ee, x sıfır ile üç aralığındaymış. bir eklersem x artı bir bir ile dört aralığında olacaktır. Yine şu ikisini kullanalım. Yani bir ile üç aralığındaymış y. Bize y artı bir lazım. bir eklersek y artı biri de dört ile iki aralığında bulmuş oluruz. Dolayısıyla buradan bir bölü x artı birimiz sevgili arkadaşlar, e, taklattırdığımda eşitsizlik yön değiştirdi. bir bölü dört ile bir aralığında oldu. Yine buradan da bir bölü y artı birimiz taklattırdığımızda eşitsizlik yön değiştirdi. bir bölü dört ile bir bölü iki aralığında oldu. Eğer bunu ikisini taraf tarafa toplarsanız ne elde edersiniz? Taraf tarafa topladığımızda bunların bir bölü a olduğunu biliyoruz. bir bölü a bir bölü iki ile üç bölü iki aralığında olur. Buradan da e, yine burayı taklattırdığımız zaman eşitsizlik yön değiştirecektir. iki büyüktür a büyüktür iki bölü üç olur. Yani a için başlangıçtaki ifade için bulduğumuz aralık C seçeneğinde var sevgili arkadaşlar. Evet. Biraz bunlar yeni nesil soru olsun diye yazdım. Ee, bunlara bir bakalım. Tabii önce bunları yine siz durdurup kendiniz anlamaya ve çözmeye çalışmalısınız. Sıradaki sorumuzda birbirinden farklı on bir tane pozitif tam sayının herhangi altısının toplamı diğer beşinin toplamından daha büyüktür diyor. Buna göre bu sayıların toplamının en küçük değeri nedir? Herhangi altısının toplamının diğer beşinden büyük olmasını istiyorsanız sayıları mümkünse birbirine yakın seçmelisiniz. Birbirinden, birbirinden uzak sayılarla bunu elde etmeniz olanaksız haline gelir. Peki bunun sayıları ne kadar yaklaştırabiliriz? Birbirinden farklı pozitif tam sayılar olduğu için bunlar ardışık sayılar seçilebilir. İsterseniz sayılarımızı şöyle seçelim. N artı bir, n pardon, n artı bir, n artı iki, n artı üç, n artı dört. Hepsini tek tek yazmak zorunda kalacağım. N artı beş anlayın diye. N artı altı, n artı yedi, n artı sekiz, n artı dokuz ve de n artı on. Şimdi bunlardan herhangi altısının toplamı diğer beşinin toplamından büyük olacakmış. Zaten büyük olan altı tanesinin toplamı küçük beşinden daha büyüktür. Tehlike nerede? En küçük altısının toplamı diğerlerinden büyük müdür? Ona bir bakacağız. En küçük altısı bu. Bunların toplamı altı n artı beşten bire kadar olan sayıların toplamından on beş.
Şuradaki beş tanesinin toplamına bakalım. Bu büyük olmalıymış. Buradaki beşinin toplamından. Burada beş tane n gelecek arkadaşlar. Bir de ondan altıya kadar olan sayıların toplamı toplayalım. on, on dokuz, yirmi yedi, otuz dört, kırk gelecek. beş n artı kırk. Buradan n'leri bir tarafta topladık. Sabitleri bir tarafta topladık. N yirmi beşten büyük olmalıymış. Biz bu toplamın en küçük değerini e, bulmak istiyorsak o zaman n'e tam sayı olarak yirmi altı vermemiz gerekecek. O zaman buradan yirmi altıdan en son e, n'e yirmi altı verdiğimizde otuz altıya kadar olan sayıların toplamını bulacağız. İsterseniz burada da ilk terim artı son terim bölü iki çarpı terim sayısı kullanalım. Terim sayımız zaten on bir taneydi. Bu da e, altmış iki bölü ikiden otuz bir çarpı on bir. Bu da üç yüz kırk bir yapar. Evet, yine bir sonraki sorumuz da yeni nesil bir soru olsun diye yazdım. Yalnız dediğim gibi durdurup kendiniz anlamaya çalışın. Biraz anlaması zor çünkü. Evet, soruyu okuduysanız devam edelim. Şimdi bir koyun sürüsünde tekli, ikiz ve üçüz doğumlar varmış. Bunlar arasında ilişkiler vermiş. Ee, bizden yeni doğan kuzu sayısının en az olmasını istiyor. Bir yukarıdakileri bir anlamaya çalışalım öncelikle. Onları bir e, sayısal ifadeye dökelim. Bu sürüde tekli doğum sayısı en az üç yüz doğumların yarısı kadardır diyor. Tekli doğumlara T, üç yüz doğumlara Ü diye göstereyim. Tekli doğumların sayısı en az, yani büyük olacakmış bundan, üç yüz doğumların yarısı kadar. Peki, devam edelim. Ve, ve en çok ikiz doğumların iki bölü üçü kadarmış. Onu da yazalım. Tekli doğumlar en çok, yani küçük eşittir. İkiz doğumların iki bölü üçü kadar. İkiz doğumları da i ile gösterelim. iki bölü üç. Bu sürüde üç yüz doğumlar ve tekli doğumların toplam sayısı en az kırk olduğuna göre diyor. Bir de şunu anlatıyor. üç yüz doğum artı tekli doğumun en az kırk tane olduğunu söylüyor. Yeni doğan kuzu sayısı en az kaçtır diyor. Şimdi zaten şuradan girelim önce soruya. Biz doğan kuzu sayısını az yapmak istiyorsak tabii ki de üç yüz doğum sayısı ve tekli doğum sayısını kırk seçelim. Daha büyük niye seçiyoruz? Bunu anladıktan sonra şunu yapacağız şimdi biz. Acaba tekli doğumları mı fazla vermeye çalışırsam toplam kuzu sayısı az olur? üç yüz doğumları mı e, fazla vermeye çalışırsam toplam kuzu sayısı az olur? Ona bakacağız. Tabii ilk olarak aklınıza şu gelebilir. E, tekli doğum ne kadar fazla olursa üç yüz doğum azalacağı için toplam kuzu sayısı azalıyor gibi gelebilir. Bir deneyelim isterseniz onu. Biz tekli doğum sayısını arttırdığımızda, buraya artı bir verdiğimiz zaman üç yüz doğumlardan bir eksilecek. Dolayısıyla bir doğum artı var, bir kuzu artı var, üç kuzu azalma var. Yani iki tane azalma oldu kuzu sayısında. Ama siz tekli doğum sayısını arttırdığınız zaman şu ilişkiye bir bakalım şimdi. üç tane tekli doğum küçük eşittir iki tane ikiz doğum, değil mi? Siz tekli doğum sayısını bir arttırdığınız zaman fazladan yere iki tane ikiz doğum eklemiş olursunuz. iki tane iki doğum, ikiz doğum eklemek dört tane kuzu sayısında artışa neden olur ki bu da toplamda iki tane kuzu sayısını arttırır. Dolayısıyla biz bundan anladık ki e, tekli doğum sayısını ne kadar küçük seçersek toplam kuzu sayısı da o kadar küçük olacak. Peki tekli doğum sayısını ne kadar küçük seçebiliriz? Tekli ile üç yüz doğumlar arasındaki ilişkiye bir bakalım. Burada ne demiş? iki tane tekli doğum büyük eşittir üç yüz doğum olmalı. kırkı yaklaşık olarak üçe böldüğümüzde on üç sayısını elde ederiz. Yani tekli doğumları biz ne kadar küçük seçebiliriz? Ee, kırkı üçe böldüğümüzde on üç yapar demiştik. on üç çarpı iki yirmi altı. üç yüz doğumların sayısını o zaman biz yirmi altı, tekli doğumların sayısını on dört seçebiliyoruz. Tekli doğumları bundan daha küçük seçemiyoruz dikkat ediyorsanız. on üçe yirmi yedi verdiğinizde eşitsizliğin sağlanmadığını görürsünüz. O zaman ne oldu şimdi? Tekli doğumların sayısına on dört dedik. Tekli doğum on dört tane, bu da on dört tane kuzu anlamına gelecektir. üç yüz doğumların sayısına yirmi altı demiş olduk. üç yüz doğumlar yirmi altı tane. Bu da yirmi altı çarpı üçten yetmiş sekiz tane kuzu anlamına gelecektir. Peki ikiz doğumlara, şey tekli doğumlara on dört dediysek biz bunun yerine on dört yazdığımızda kırk iki küçük eşittir ee, iki tane ikiz doğum. O zaman ikiz doğumların sayısını en az yirmi bir seçmemiz lazım. İkiz doğumlara da yirmi bir demiş olduk. Bu da e, kırk iki tane kuzu anlamına gelir. Toplam kuzu sayısına bir bakalım. yüz on, yüz yirmi, yüz otuz dört. En az yüz otuz dört tane kuzu elde ederiz. Evet, biraz daha yorucu sorularla devam edelim.
A kare A'dan küçük ya da eşit, B kare küçük eşittir bir, bir bölü C kare küçük eşittir bir olduğuna göre diyor. A artı B eşittir C olacak şekilde kaç tane C tam sayısı vardır? Aslında çok basit bir soru. Şu aralıkları da tekrar etmiş olalım. A kare küçük eşittir A'dan ne anlayacağız? A sıfır ile bir aralığında olacak değil mi? B kare küçük eşittir birden ne anlayacağız? B bir ile eksi bir aralığında olacak. Peki şunu bir irdeleyelim. <clears throat> bir bölü c kare küçük eşittir bir. Takla attırdık. C kare büyük eşittir bir. C karenin birden büyük olması ne anlam ifade eder? C negatif olursa eksi birden küçük ya da eşit olmak zorundadır. C pozitif olursa birden büyük ya da eşit olmak zorundadır. Şimdi A artı B'nin C'ye eşit olmasını istediği için B artı B'yi bulalım şuradan. A artı B o zaman iki ile eksi bir aralığında olacaktır. O zaman A artı B'nin alabileceği tam sayı değerler, çünkü biz C'nin tam sayı olmasını istiyoruz. Eksi bir olabilir, sıfır olabilir, bir olabilir, bir de iki olabilir. Bakalım bunlardan kaçına eşit olabiliyor C? C eksi bir eşit olabiliyor, bir eşit olabiliyor, bir de iki eşit olabiliyor. Yani bunu sağlayan üç tane C tam sayısı bulabiliyoruz. Evet, bir sonraki sorumuza bakalım arkadaşlar. Uzun bir ifade var yukarıda ee, ama bunu şöyle yapabiliriz. Şunlardan kurtulmak için. Şurada dikkat ederseniz hepsinde iki, iki kare farkı var. Bu iki kare farkı e, ifadelerden bir kurtulalım. Şunu bir o zaman bir eksi bir bölü iki, bir artı bir bölü iki olarak yazalım. Yanındakine bir eksi bir bölü üç, bir eksi bir bölü dört, şey bir, bir, bir artı bir bölü üç şeklinde devam ettirelim. En son bir eksi bir bölen, bir artı bir bölen, bu da küçüktür bin on bölü iki bin on dokuzmuş. Şimdi sevgili arkadaşlar burada e, çarpmanın değişme özelliğinden faydalanarak önce aralarında eksi olan ifadeleri çarpalım ardışık olarak. Başlayalım şuradan. bir bölü iki çarpı bunu yaptığımızda iki bölü üç nokta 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 şunu n eksi bir bölen diye yazdık. Sonra aralarında artı bulunan ifadeleri çarpalım ardışık olarak. Onlar da e, üç bölü iki çarpı dört bölü üç çarpı nokta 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 en son n artı bir bölü n ile bitecek. Şimdi buranın ilk kısmı, yani şu kısım çarpıldığında şöyle götürmeleri gördünüz. Ee, neye dönüşecek? bir bölü n'e dönüşecek. İkinci kısmını da çarptığımız zaman şu kısmı, bunların da böyle birbirini götürdüğünü görüyoruz. Yani burada da n artı bir bölü iki gelecek. Şimdi bu ifademiz küçükmüş bin on bölü iki bin on dokuz. İsterseniz eşitliğin her iki tarafını e, şu iki n'den ve iki bin on dokuzdan kurtulmak için hem iki bin on dokuzla çarpalım, hem de şu iki n'den kurtulmak için iki n'le çarpalım. Bu arada n'in pozitif olduğunu görüyorsunuz yukarıda. Yoksa eşitliğin her iki tarafını kafama göre bilinmeyenle çarpamazdım. E, pozitif olduğu için eşitlikte herhangi bir bozulmaya neden olmayacak. Şimdi iki n'le, buradaki iki n'le, buradaki iki n gitti. iki bin on dokuz ve n artı bir kaldı. Bunu dağıtarak çarparsam iki bin on dokuz n artı iki bin on dokuz gelir. Şurada da iki bin on dokuzlar birbirini götürdü. bin on çarpı iki n'den iki bin yirmi n geldi. Buradan e, iki bin on dokuz n'i karşı tarafa atarsak n kalır. iki bin on dokuz küçüktür n olduğunu görürüz. Bizden n'in en küçük tam sayı değerini istiyordu. Bu da iki bin yirmi olur. Bu yılı kullanarak bu talihsiz yıldan kurtulma totemi yaptım. Evet. Bu da son sorumuz sevgili arkadaşlar. Ee, burada iki tane eşitsizlik var elimizde. Bu eşitsizlikleri sağlayan kaç tane x y tam sayı ikilisi vardır diyor. Şimdi sevgili arkadaşlar, öncelikle bu iki tane bilinmeyen olduğu için bir bunu bir anlamak için tek bilinmeyene düşürmemiz lazım. Şunları bir şöyle yazalım isterseniz. X kare eksi iki y küçüktür eksi iki. Şunu da altına iki ile çarpıp yazayım. Ee, x kare artı iki y, pardon iki ile çarptık değil mi? iki x kare artı iki y küçüktür sekiz oldu. Taraf tarafı toplayabiliriz. Eşitsizlikler aynı yönlü çünkü. üç x kare küçüktür. iki y'ler gitti. altı. X kare küçüktür. iki oldu. Tabi buradan şuna da bir bakmamız lazım sevgili arkadaşlar. X karenin artık aralığını biliyoruz. Bir y'yi anlamaya çalışalım. Şuradan iki y'yi yalnız bırakalım. iki y bu tarafa attık. Büyüktür x kare artı iki. iki y büyüktür x kare artı iki. Şuradan da yine iki y'yi yalnız bırakalım isterseniz. Buradan da iki y küçüktür sekiz eksi iki x kare oluyor. Yani iki y'yi şöyle yazabiliyoruz. sekiz eksi iki x kare ile e, burada da iki y'yi x kare artı ikiden büyüktür demiştik.
Şimdi şuraya gelelim. X karenin ikiden küçük olduğunu biliyorum ve ben x, y tam sayılarını arıyorsam burada zaten x'in alabileceği üç tane tam sayı değeri var. Eksi bir olabilir, sıfır olabilir, bir de bir olabilir. Şimdi teker teker bir bakalım burada. X eksi bir için x kare artı iki üç olur, küçüktür iki y küçüktür altı. Bu aralıkta yalnızca y'nin iki değeri olduğunu görürsünüz. Yani buradan bir tek e, sıralı ikili gelir. Bu da eksi bire iki. X için sıfır aldığımızda iki küçüktür iki y küçüktür sekiz. Buradan da y'nin tam sayı olarak bir tek üç ve e, iki olduğunu görürüz. Dolayısıyla buradan iki tane ikilimiz gelecek. X sıfır için sıfıra iki ve de sıfıra üç. Son olarak x eşittir bir için yukarıdakini elde edeceğiz zaten yine. üç küçüktür iki y küçüktür altı. Bunu da düzenlediğimizde yine y için yalnızca iki değeri geldiğini biliyoruz. Buradan da elde ettiğimiz tek bir sıralı ikili var. O da x bir y iki. Dolayısıyla toplamda bir buradan, iki tane buradan, bir tane de buradan dört tane sıralı ikili elde ettik. Kolay gelsin sevgili arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.